Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda bir insanın, bir Müslümanın hayvanlara karşı nasıl davranması gerektiği, hayvan hakları nelerdir? Bu husus üzerinde durmak istiyorum. Mümin sadece çevresindeki insanlarla ilişki içerisinde değildir. İnanan insan çevresindeki bütün canlılara karşı ilgisi olan insandır. Her konuda olduğu gibi bu konuda da rehberimiz, sevgili peygamberimiz bize örnek oluyor. Evet, bir bakıyoruz o çölün ortasında yolu bir kuş yuvasından geçtiği için ordunun yolunu değiştiriyor. Bir bakıyoruz gözü yaşlı bir devenin sahibine Allah'tan kork, buna fazla yük yükleme diyor. Hatta aleme o kadar rahmet ki bir bakıyoruz keçilerinin yemesi için bir ağacın üzerinde yaprakları düşsün diye ağacı sertçe döven çobanı, onun da canı var, biraz daha yavaş vursan da onu incitmesen şeklinde uyarıyor. O böyle ise, o çevresine bu kadar merhametli ise ona uymayı hayatının gayesi sayan müminlerin de böyle hassas olmaları gerekmektedir. Dinimiz her canlıya iyi davranmanın gerekliliğini, bir kadının bir kediyi hapsederek hiçbir gıda almasına izin vermediğinden cehenneme girdiğini, canlı hayvanları hedef yapıp atış yapanlara lanet edildiğini, hayvanların yüzlerinin dağlamak suretiyle damgalanmaması gerektiğini ve böyle yapan kimselere Allah'ın lanet edeceğini öğütleyerek bir bakıma hayvanlar ile olan hukuk adına da ölçüler koymuştur. Hiçbir hayvanın gereksiz yere cezalandırılamayacağını, savunması olmayan hayvanlara yapılan zulmün asla karşılıksız kalmayacağını anlatan bir hadiste şöyle buyurulmaktadır. Bir kadın ölünceye kadar hapsettiği bir kedi yüzünden azap edildi ve bu sebeple cehenneme girdi. Hayvanı hapsettiğinde ona bir şey yedirmemiş, içirmemiş, yerdeki haşereleri yemesine bile izin ve imkan vermemiştir. Abdullah İbni Ömer bir gün bir kuşu hedef olarak dikip ona ok atan Kureyşli gençlerin yanına uğramıştı. Hedefe isabet etmeyen her ok için kuş sahibine bir ödeme yapıyorlardı. Gençler İbni Ömer'in geldiğini görünce etrafa dağıldılar. İbni Ömer arkalarından şöyle seslendi. Bunu yapan kim? Allah ona lanet etsin. Şu bir gerçektir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem canlı bir hayvanı hedef olarak dikip ona atış yapana lanet okudu. Yüzüne damga vurulmuş bir merkebin yanından geçen Efendimizin bu hayvanın yüzünü dağlayana Allah lanet etsin buyurması, hayvan hukukuna dikkat etmemiz gerektiğini anlatan bir olay olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli dostlarım, İbn Mesud anlatıyor radıyallahu anh. Bir seferde Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam maiyetinde bulunuyordu. Peygamberimiz abdest bozmak için yanımızdan uzaklaştı. Bu sırada biz iki yavrusu olan küçük bir kaya kuşu gördük. Yavruları aldık. Kuşcağız yavrularını kurtarmak için çırpınmaya başladı. Tam bu sırada Allah Resulü aleyhissalatü vesselam geldi ve bu kuşu yavrularını almak suretiyle kim tedirgin etti?
Verin ona yavrularını buyurdu. Bir kere de yaktığımız karınca yuvasını gördü ve karıncaları kim yaktı diye sordu. Biz dedik. Bunun üzerine Allah Resulü, gerçek şu ki ateşle azap etmek ateşin yaratıcısından başka hiçbir kimse için uygun ve meşru değildir buyurdu. Değerli dostlarım, unutulmamalıdır ki hiçbir sistem ve hiçbir şahıs suçun cezasız kalmasını istemez. İslam ise her suça uygun ve caydırıcı cezalar tayin etmiştir. Öldürülecek veya kesilecek hayvanlar yakılarak veya değişik işkencelerle değil, en uygun yolla öldürülmelidir. Çünkü yakarak öldürmek ancak Allah'a mahsustur. Tarla ve orman yakmak, birçok canlıyı da ateşte yakmak ve cezalandırmak demek olduğu için çok büyük bir sorumluluk doğurur. Dinimiz her alanda şefkatli ve merhametli olmayı emreder. Dinimizde lanet yasağı sadece insanlara yönelik değildir. Hayvanlara da lanet edilmemelidir. Lanetlenmiş bir hayvanın bile bize yol arkadaşlığı etmesi uygun olmaz diyen Peygamberimiz laneti Müslümanın hayatından tamamen kaldırmayı hedeflemektedir. Yani İslam toplumunda lanetlenmiş bir kimse ve hayvan bulunmamalıdır. İslam gerçekten insan ve hayvan haklarını koruyan tek dindir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem horoza sövmeyiniz çünkü o namaz için uyandırır diyerek namaz vakti için uyandıran her şeye değer verdiğini de göstermiştir. Buraya kadar anlattıklarımızı ve burada yer vermediğimiz ayet ve hadislerden çıkaracağımız sonuçlar şunlar olmalıdır. 1. Hayvanlara acımak ve merhamet etmek müminin şiarı olmalıdır. Zira bir hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Yeryüzündekilerine merhamet edin ki göktekiler Allah Celle Celaluhu ve melekleri de size merhamet etsinler. İkincisi, mümin hiçbir canlıya eziyet ve işkence etmemeli, hiçbir hayvanın yüzüne vurmamalıdır. Üçüncüsü, hayvanlara çekemeyecekleri yükü yüklememeli ve hiçbir canlıya ateşle azap etmemelidir. Onların uzuvlarını kesmemeli, dövme yapmamalıdır. Çünkü dövme yapanlar lanetlenmişlerdir. Dördüncü husus, mümin hayvanın yem ve suyunu vermeli, aç ve susuz bırakmamalı, onu temiz tutmalı, tımar etmeli ve hastalığı ile ilgilenmelidir. Beşinci husus, mümin hayvanı ok, mermi veya silahla korkutmamalı, onu hedef yapmamalıdır. Onların yuvalarını bozmamalı ve günümüzde horoz dövüşlerinde yapıldığı gibi onları birbirleriyle dövüştürmemelidir. Altıncı husus, mümin zararı dokunduğu takdirde fare, akrep, eşek arısı, kuduz köpek, yılan ve bir kısım haşerat hariç hayvanları öldürmemeli, ayağıyla çiğnememelidir. Yedinci husus, mümin hiçbir hayvana lanet etmemeli, aşırı şekilde dövmemelidir. Sekizinci ve son husus ise bizler Müslümanlar olarak Müslüman olsun olmasın bütün insanlara, hatta hayvanlara ve can taşıyan her varlığa iyilik etmek, onların haklarını korumak ve gözetmek mecburiyetindeyiz. Ayrıca onlara eziyet ve haksızlık eden başkalarını bu hareketten sakındırmak da hem insani hem de dini bir görevimiz olmalıdır. Merhamet etmeyene merhamet edilmeyeceğini Efendimiz ifade buyuruyor.
Bizler merhametli olursak Allah da bize hem dünyada hem ahirette merhametli olur. Fakat bunun aksi hareket edersek Allah muhafaza hem dünyada hem ahirette birçok sıkıntıya maruz kalacağımızı, insanlar haklarını aldığı gibi hayvanlar da haklarını alacağını hatırdan çıkarmayalım değerli dostlarım. Rabbim merhametli olmayı, şefkatli hareket etmeyi, rızasına uygun hareketlerle hayatımızı sürdürmeyi, ahirette hesabımızı kolay verebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.